Selamlar arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, ben 80 Robux'u beklemeden harcadım arkadaşlar ve sizlerle birlikte böyle bir karakter yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir karakter yaptık sizlerle arkadaşlar. Yorumlarınızı beklemediğim için de özür dilerim arkadaşlar. Bir tane daha video çektim arkadaşlar. O yayınlanıyor, gördüğünüz gibi yükleniyor arkadaşlar. Bugün akşam da bu videoyu yükleyeceğim arkadaşlar. Ve arkadaşlar kartta 7 lira daha varmış. Arkadaşlar ya, Robux 7 lira değil mi? Robux 7 lira değil mi gençler? Ben 3 tane Robux aldım. 7 lira da kalmış yani. Ben 3 tane 80 Robux aldım. Tam mı? 21 lira ediyor 7 tane. 3 tane 80 Robux 27 1 lira ediyor arkadaşlar, 21 lira. Ama baktım ki kartta daha para var arkadaşlar. Baktım 7 lira var kartta ya. Sonra son paramla da bir tane daha 80 taş çektim arkadaşlar. Yani Robux Brawl Stars'a taş diye diye artık alıştık. Baktım bir lira, yani kartta 7 lira daha kalmış. Ben de onu da son ağzım abi konuşamıyorum. Roblox'a tekrardan 80 taş yatırdım arkadaşlar. 80 Robux yatırdım arkadaşlar. Bu 80 Robux'u da arkadaşlar Trading Card'a yatırmak istiyorum. Gençler. Hemen isterseniz yatıralım yani. Şimdi hangi oyuna yatırsak? Bir games diyelim. Bakalım Trading Card'da alınacak bir şey var mı? Bu arada <laughs> şu S-Viper'ı izliyordum. Tower of Hell'de biraz taktikler, böyle kısa yollar inceliyordum. Böyle pro olmak için. Ama bilgisayarım kastığı için arkadaşlar pro olunmaz yani. Evet arkadaşlar. Buradan ne alınır? Bu alınır ve bu alınır. Sprey alınır. Arkadaşlar almayacağım ya. Bir Games'e girelim arkadaşlar. Ya da bir Home gelelim. Oynadığım oyunlara harcayayım. Mesela ben arkadaşlar en sevdiğim oyun mesela Roblox'ta Trading Card, Corridor of Hell. Ama Corridor of Hell çok pahalı gençler ya. Böyle bir şey al diyelim şuradan gençler. Evet, açtık. Şimdi burada bütün oynadığım oyunlar çıkacak arkadaşlar. Tabii ki bütün değil, bazen eksik oluyor. Evet, şimdi ne oynasak şimdi buradan?
Oyunu aramaya çalışıyorum gençler. Güzel oyun falan falan vesaire. Yani güzel oyun bulamadım. Yani arkadaşlar ne yapsam bilmiyorum ama şimdi bak kararsız kaldım ya. Of, of, uykum geldi lan. Ay, abi ya Trade Katana harcasam bilmiyorum ya. Ben arkadaşlar Avatar Shop'a tekrar bakalım. Avatar Shop'ta arkadaşlar güzel bir şey bulursak alalım. Bu arada o video yükleniyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapağını falan da ayarlayacağım video yüklenir yüklenmez. Evet. Bu da videoda yüklensin gençler, sıkıntı olmadan. Şimdi arkadaşlar 80 Robux. Aa, 80 Robux'a bu animasyonlardan alabilirim. Doğru lan. Bak 80 Robux arkadaşlar. Şuradan bekleyin. Şuraya 80 yazdık. Arkadaşlar bakın bunlar var. Bunlar. Birincisine bakalım. Tamam mı? Stil animasyon alırım belki. Bir şuna bakalım arkadaşlar isterseniz şuna. Şuna bakalım arkadaşlar isterseniz hızlı bir şekilde. Da da dan da dan da da dan da. Şaka. Bu o zaman. Evet açıldı. Arkadaşlar bu yürüyüş belki iyi olmaz yani ama herkes güzel yani, güzel. Hani fazla beğenmedim açıkçası. Şöyle şu koşmaya yine gel. Walk bu walk. Böyle koşuyor. Açıkçası ben beğenmedim ama stil animation yani animasyon güzel daha ama robot animasyonda yani robot da idare eder arkadaşlar yani. Bir basalım. Buna da. Evet, 1 milyon kişi bunu beğenmiş gençler. Bakın. 1 milyon kişi bunu beğenmiş. Bakın arkadaşlar. Baksanıza 1 milyon kişi beğenmiş. Bakın. 1 milyon abi, 1 milyon. Bakın bakın bakın, 1 milyon kişi beğenmiş. Nasıl abi ya? Bu o kadar da güzel değil yani, niye? Alayım mı gençler? Alayım mı he? Yapıştırayım mı?
80 Robux'u yapıştırdım gitti baba. Yapıştırdım 80 Robux'u gençler. Gitti Robux. Gitti Robux gençler ya. Avatar diyelim buradan. Burayı kapatalım. 80 Robux su gibi akıp gitti gençler direkt. Pat diye 80 Robux GG. Evet arkadaşlar takalım. Takalım bir. Böyle. Direkt burada şey yok. Evet arkadaşlar tak. Tık. Evet. Bakalım duruşu falan nasıl oldu? Güzel mi oldu gençler? Bir şey söyleyeyim mi? Efsane oldu. Efsane. Kuzenim bunu görünce var ya bu hesabı direkt. Yani onun olacak hesap arkadaşlar. Bize gelince arkadaşlar o oynayacak bu hesapla. Ben tabletle ya da veya telefonla oynarım arkadaşlar. Bu bilgisayarda bu da tadını çıkarsın. Baksana abi. Yani boşuna Robux vermedik. Efsane oldu. Evet arkadaşlar videomuzun da tekrardan sonuna geldik arkadaşlar. Bu arada yüklenmiş arkadaşlar video. Neyse bir videoma daha hoş geldiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Bay bay.